Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. 20-25 günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak bu işlemi yapıyorsunuz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı net bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.